Merhaba değerli takipçilerimiz. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Son dakika gelişmesiyle sizlerleyiz. Maaşlara yüzde kırk beş zam için pazarlık sürüyor. Karayolları, demiryolları, il özel idareleri, şeker fabrikaları, elektrik üretim santralleri, kömür işletmeleri, Milli Eğitim Bakanlığı, üniversiteler ve hastanelerin de aralarında olduğu kamu kurum ve kuruluşlarındaki yedi yüz binden fazla işçiyi ilgilendiren iki bin yirmi üç yılı kamu toplu iş sözleşmeleri çerçeve protokolü görüşmelerinde süreç devam ediyor. Görüşmelerde işçi kesimini temsil eden Türk İş ve Hak İş heyetleriyle işvereni temsil eden Türk Ağır Sanayi ve Hizmet Sektörü Kamu İşverenleri Sendikası yetkilileri pazarlıkta belirli bir noktaya geldi. İkramiyenin de aralarında olduğu konu başlıklarında mutabık kalan tarafların taban ücret ve yüzdelik zam konusundaki pazarlığı ise sürüyor. İşçi tarafının aylık brüt taban ücretin on beş bin liraya yükseltilmesi konusundaki ısrarı devam ederken, TÜHİS'in ilk teklifi on bir bin beş yüz lira düzeyinde oldu. İşçi ve işveren tarafı müzakereler kapsamında kalan maddeleri görüşmek için TÜHİS'in ev sahipliğinde bu hafta tekrar bir araya gelecek. Görüşmelerde işçileri temsil eden Türk İş ve Hak İş'in belirlediği ortak taleplerde aylık brüt taban ücretin on beş bin liraya yükseltilmesi, bunun yapılmasının ardından bütün ücretlere yüzde on beş refah payı ilave edilmesi yer alıyor. Taban ücret artışı ve refah payının eklenmesinden sonra ise birinci altı ay için yüzde kırk beş, ikinci, üçüncü ve dördüncü altı aylar için yüzde beşer zam ve enflasyon farkı isteniyor. Bunlarla birlikte belediye ve il özel idare şirketlerinde de dahil olmak üzere tüm kamu işçilerine ilave tediye talep ediliyor. Öte yandan yaklaşık üç buçuk milyon memurla iki buçuk milyon memur emeklisinin maaşlarına yapılacak zam oranının belirleneceği iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş yıllarını kapsayan yedinci dönem toplu sözleşme görüşmeleri bir Ağustos itibarıyla başlayacak. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberimizde görüşmek üzere.